Merhaba arkadaşlar, Teknokayra YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda L C D ekran serimizin üçüncü ve son videosunda kayan, kayan yazı uygulaması diye yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar L C D ekranın serisini izlemenizi tavsiye ederim. Ee, çünkü arkadaşlar hani L C D ekranın ilk başta tanıtıyorum. Ee, hani pinleri falan anlatıyorum. Sonra e, normal yazı, sonra yanıp sönen yazı ve bu da son arkadaşlar. Kayan yazı uygulaması. Bu arada hani, hani L C D ekranı hani e, bırakmayacağız hani bu bittikten sonra. Hani mesela e, sıcaklık nem sensöründen aldığımız veriyi L C D ekrana yazma projesi diye bir proje var. Arkadaşlar onu, onu yapacağım hani ilerleyen videolarda. Onda L C D ekran kullanacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz hızlıca bağlantılarını anlatayım. Sonra da kodlarımızı e, göstereceğim size. Arkadaşlar şöyle G N D, G N D, V C C beş volta, S D A analog dördüncü analog pine, S C L'de beşinci analog pine gidiyor arkadaşlar. Bağlantılar bu şekilde. Ee, arkadaşlar bu arada eğer çalışmıyorsa bir kablolarınıza dikkat edin. Ya bir şey yanlış takmışsınızdır veya bir şey yerinden çıkmış olabilir. Arkadaşlar isterseniz hızlıca kodlarımı anlatmak için U S B kablomu takayım. Daha sonra da kodlarımı anlatacağım size. Arduino'muz enerji alıyor. Şöyle kenara koyayım. Arkadaşlar şunu kaldırayım. Arkadaşlar size anlattığım gibi e, Mblock'un normal şunu saymayın. E, normal kod bloklarında L C D ekran kodları yok. Bu yüzden burada e, uzantılara gidip L C D yazacaksınız arkadaşlar. Zaten L C D yazınca arkadaşlar şöyle yazayım ben de size bir göstereyim. L C D yazıyoruz. Şuradaki eklentiyi arkadaşlar indiriyorsunuz. Sonra da zaten buraya şu bloklar gelecek arkadaşlar. İsterseniz hızlıca kodlarımı anlatayım. Arkadaşlar Arduino başladığında diyoruz. Sonra L C D ekranımızın ekranı başlatıyoruz. Sonra L C D ekranın ışığını açıyoruz. Sonra sürekli tekrar bloğumuzu arıyoruz. Buraya takıyoruz. Sonra adresli ekrana birinci satır birinci harften ben tekno yazdım. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz satırları da. Ben ikinci satır bire de Kayra yazdım. Sonra arkadaşlar bakın kaydırmak için Şöyle adresli ekran ekranda içeriği sağ kaydır diyeceğiz arkadaşlar. Bu arada buraya süre eklemezseniz arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Bir saniye eklerseniz arkadaşlar çok yavaş gidiyor. Hani ben bu yüzden sıfır nokta iki saniye diye tercih ettim. Hani sıfır nokta iki saniye daha iyi oluyor. Hani siz bu süreyi değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu sadece sağ değil sol da diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Arkadaşlar kodlarımız bu şekilde. Ee, bu arada arkadaşlar şimdi size bir şey daha demek istiyorum. Arkadaşlar bu iki, e, sıfır nokta iki saniye bekleyin arkadaşlar. Koyduğunuzda e, şöyle bir şey olacak. Hani bazılarımız için söylüyorum. Arkadaşlar hani e, hani ekrandan çıkacak ya, birazcık bekleyecek. Sonra diğer taraftan çıkacak arkadaşlar. Hani o şekilde hani bu yüzden e, bunu söylemek gereği duydum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi isterseniz eğer kodlarımızı yükleyelim, bağlanalım ve sonra kodlarımızı yükleyip ne oluyor ona bir bakalım. Arkadaşlar kodlarımız şöyle yüklendi. Arkadaşlar işte karşınızda. Birazcık bir bekleyelim. Gördüğünüz gibi Teknokayra yazısı kayarak gidiyor. Arkadaşlar bu videomuzda L C D ekran serimizin son videosunda da ee, L C D ekrana kayan yazı yazdırma uygulamasını arkadaşlar anlattım size. Arkadaşlar bu uygulama için şu kodları kullanıyorsunuz. Bağlantıları da yaptığınızda işte bu şekilde yazınız kayarak gidiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.